5 günlük kız bebek sarılık nedeniyle getiriliyor. İndirekt bilirubini 20 mg bölü desilitre ölçülen bebekte hemolitik anemi olduğu saptanıyor. Hemolitik anemi eritrositlerin yıkılması, hemoglobinden globinin ayrılması ve hemin parçalanması sonucu indirekt bilirubin düzeylerini arttırır. Nitekim de indirekt bilirubin düzeyleri yüksek çıkmış. Hem yıkımında görevli hangi enzim aktivitesi artmış da indirekt bilirubine çevirme artmıştır? Hem oksijenaz. Seçeneklerde biliverdin redüktaz olsa o da olur arkadaşlar. Ama ikisi birden aynı soruda olamaz. Hatalı soru olur. Hemen şu şekli hatırlayalım. Eritrositler retiküler endotelyal hücrelerde yıkılırlar. Önce globini ayırırsınız, hem oluşur. Hem yapısından demiri ayıran ve açığa karbon monoksit çıkartan enzim sorulur arkadaşlar. Hem oksijenazdır. Oluşan biliverdini bilirubine çevirirsiniz. İndirekt bilirubini oluşturan biliverdin redüktazdır. İndirekt bilirubin suda çözünmeyen bilirubindir. Suda çözülmesi için karaciğere taşınması lazım. Kimle taşınır? Albüminle. Karaciğer hücresinde kimle alınır? Ligandinle. Karaciğer hücresinde konjugasyona uğrayabilmek için, direkt bilirubine dönmek için endoplazmik retikuluma taşınır. Faz 2 konjugasyon reaksiyonlarıyla glikronik asit kullanılarak bilirubin glikronitler oluşturulur. Yani direkt bilirubine çevrilir. Daha sonra safraya gönderilirler. Bu bilirubin glikronitler, direkt bilirubinler. Safra kasıldığında bağırsağa gelen direkt bilirubin ürobilinojene dönüşür. Soru, ürobilinojen oluşum yeri neresidir? Bağırsaklardır. Ürobilinojen iki akıbeti var. Ya böbreklere gider, idrara rengini verir, ürobilin olarak atılır. Ya da bağırsaklarda kalmaya devam eder, dışkıya rengini verir, sterkobilin olarak atılır. Peki arkadaşlar, hem yıkımda görev alan karbonmonoksit çıkışına yol açan enzim aşağıdakilerden hangisidir? Hangisidir? Hem oksijenaz, bence sorarlar, önemli. Vücudumuzda sadece bu reaksiyonda açığa karbonmonoksit çıkıyor. İndirekt bilirubinin plazmada taşınmasını sağlayan protein hangisidir? Albümin. Karaciğer hücresine alınan bilirubinin bağlandığı sitoplazmik protein hangisidir? Özellikle ligandindir.